Hadi bakalım, vakit geldi, birer birer çıkın hücrelerinizden. Ve bunlar hücrelerine çıkıyorlar. Önceden hazırlanmış zincirlerle elleri ve ayakları bağlanıyor. E, tam çıkarlarken her biri böyle birbirleriyle kucaklaşıyorlar. Tabii kucaklaşma elleriyle olmuyor. Helalleşiyorlar. Kimileri ağlıyor. Bu anlamda bir şey oluyor. Soruyorlar son isteğiniz nedir? İki önemli şey var burada. Bir Hanili Mustafa e, oğluyla birlikte. Bir de aslında hiç bu olaylarla haber olmayan, haberdar olmayan ama öteden beri Türklerle Kürtlerin birliğini savunan e, Seyit Abdülkadir diye e, birisi vardır. İstanbul'da yakalanır, oğluyla birlikte getirilir. İkisinin de ricası vardır. Hani Mustafa der ki ne olursunuz beni oğlumdan önce asın, oğlum benden önce asmayın. Ben oğlumun şeyde sallandığını görmeyeyim diyor ve e, kabul etmiyorlar, oğlunu önce asıyorlar. E, böyle meydana çıkarken işte o e, Hanili Mustafa bir mırıltı şeklinde bir ilahi okumaya başlıyor. Öteki mahkumlar isyan gibi anında ona katıldılar. Meydan ilahi ve Allahu Ekber sesleriyle çınladı. Seçkinler türbününde, yani orada seyre gelenler, aynı anda bir rahatsızlık, el kol hareketleri görüldü. Askerler telaşla koşuşturdular. Mahkumlar dipçik süngüyle tehdit edip susun diye bağırdılar. Ama isyan etmiş, itaat dinlemez olmuşlardı. Sesler daha yükselip gürleşti. Mahkumlar emre itaat etmiyorlardı. Şeyh Said de arkadaşlarına katılmış, bakışlarını göğe çevirmiş ilahi söylüyor. Sonunu Allahu Ekber diye mırıldanıyordu. Hanili Salih, işte bu aynı zamanda Abbasilere kökü dayandığı söylenen kişidir. Heyecanlanmış. Heyecandan kendinden geçmiş gibiydi. İlahiden kopan, ilahileri bastıran, heyecandan çatallaşmış sesi duyuldu. Arkadaşlarına şöyle sesleniyordu. Bugün erkeklerin yiğit günüdür diye bağırıyordu.
Allahu Ekber.
Ölüme nasıl gittiğimizi dostlarımıza ve düşmanlarımıza gösterelim diyor. Sonra ekliyordu. Mert olun. Size yaraşır biçimde dik durun. Tutun gözyaşlarınızı diyor. Muhafız bölüğü komutanı şaşkın kalmıştı. Mahkumları susturmak için susun lan yürüyün diye bağırıyordu. Türk resmi tarihine kaynaklık eden Behçet Cemal'in yazdığına göre Dağkapı Meydanı'nda kırk yedi zaten onlar dizilmiş, onlar o şekilde duruyorlar. Meydana getiriliyorlar. O e, Kürt olan Ali Saip Ursavaş hain, Şeyh Said nerededir diyor. Şeyh Said aslında başa koymamışlar. Bu sefer tam ortadadır. Buradayım diyor. Sesini zaten tanıyor. O yanına gelip gidiyormuş. Cezaevindeyken onlarla konuşuyorlar, görüşüyor. Kürtçe konuşuyorlar. Eğer doğru söylersen diyor senin cezan az olur, daha sonra da kurtulursun. Daha sonra da ben Hınıs'ta gelir evinde kuzu eti yerim diyor. Tamamen hainlik üzerine kurulmuş bir şeydir. Şeyh Said de tabii gerçekten o dönemdeki insanlar mıdır? Yani bu yönüyle bundan da şüphelenmiyor çok fazla.
Ve artık idam şeyine doğru giderken diyor, hani diyor sen bana doğru söylersen şöyle olur böyle olur demiştin. Ne oldu diyor. E, o da cevap veriyor. Diyor ki Hınıs'taki evde diyor kuzu eti yiyemedik diyor. O Ali Saib hain öyle söylüyor.
Hainliğe bak.
Yani Ali Saib'e öfkeleniyor. Mahşer günü diyor senle mahkemeleşiriz diyor. Bu ara komutanlar, milletvekilleri devreye giriyor. Onlar soruyorlar. Mesela birisi diyor ki benim çok seversin sahibimi diyor. Ali sahibimi. Kimseye özel düşmanlığının bulunmadığını söylüyor. Diyarbakır Valisi Mithat Bey de şöyle söze karışıyor. Mahşer günü diyor adil yargıçlarımızla değil, öldürdüğün masum insanlarla mahkeme olacaksın diyor. Bunun üzerine çok ilginç bir cevap veriyor Şeyh Said. Ee, ve gerçekten de beklenen bir cevaptır. Boynuzsuz keçinin ahını boynuzundan alırlar diyor.
Müthiş bir şey.
Bu ara yine Mazhar Müfit Kansu ki Şeyh Efendi diyor, sen ayrıca şairsin, rica etsem benim için bir şeyler yazar mısın? Utanmadan idam edilmek üzere insana. O da diyor ki hay hay diyor. Bu dünyadaki hayatımın sonu geldi. Şu basit ağaç dallarına asmanıza perva etmem. Kurban edildiğimden dolayı pişmanlık duymuyorum. Muhakkak ki yolum Allah, din ve halkımın yoludur diyor.
Allahu Ekber.
Hanili Mustafa biraz önce söyledik. Yani son arzum diyor, oğlumu benden önce asmayın diyor. Ama ondan önce oğlunu asıyorlar. E, Seyit Abdülkadir de aynı şeyi söylüyor. Ne olursunuz diyor, oğlum benden önce asmayın diyor. Daha çok sıkıntı, daha çok eza çekmeleri için oğullarını ondan önce asıyorlar. Şimdi tabii oğlunun dar ağacına yürüyüşünü, boynuna sicimin geçirilişini, taburenin çekilmesini seyrediyor. Son haykırışını dinledikten sonra ipin ucunda sallanmasını da görüyordu diyor Hanili Mustafa. Bu yapılır mı ya? Os- Osman, evet, Osmanlı'dan kalan kanlardan bir tanesini şöyle yazar.
Bu ne büyük bir zulümdür. Bu ne büyük bir zulümdür.
Eğer idam edilecekler birden fazlaysa diyor, idam edileceklerin dar ağaçları birbirlerinden uzak olur. Birbirlerini görmeyecek tarzı olur ve birbirlerinin seslerini duymayacak tarzı olur. Ama bunlar yan yana ve birbirlerini görebilecek, bırakın onu, birbirlerine değecek konumda olan tarzda dar ağaçlarında e, asıldıklarını görüyoruz. Sıra isyanın liderindeydi. Ona idam gömleği giydirildi. Yüzü kıpırtısız, aldırışsızdı. Yalnız dudakları belli belirsiz kıpırdıyordu. Şeyh dualar okuyordu. İdama yürürken sendelediği görülmedi. Diri ve çevik adımlarla sehpanın önüne gitti. Kimsenin yardımına izin vermeden sandalyeye kendisi çıktı diyor.